Bondita'ya dışarıda söylediklerini sen mi ezberlettin?
Anirudh Tulsipur kadınlarına hitaben bir konuşma yazdı. Ve bu konuşmayı yapsın diye kimi seçti biliyor musun? Bondita'yı seçti. Neden işte bunu? Bondita'ya ezberletme işinin yarama tuz basmak gibi hissettirdiğini asla anlayamıyor o.
Bunu yapmak zorunda değilsin. Senin yerine ona ben ezberletirim. Evet. Ama halkın karşısında böyle küçük düşeceğimizi tahmin edemedim. Ben sadece Bondita'nın alay konusu olmasını istemiştim. Özür dilerim Anirudh.
Anirudh!
Ne var Bondita?
Lütfen Somnath'a vurma, ne olur.
Neden?
Çünkü bizden küçüklere vurmamamız gerekmiyor mu? Ona vurma lütfen. Somnath, neden insanların benimle alay etmesini istedin? Benden hoşlanmıyor musun? Bana kızgın mısın yoksa? Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben seni çok seviyorum. Benim köyde hiç abim yoktu. Seninle tanıştığımda artık bir abim olduğunu düşünmüştüm Somnath. Çünkü Sampurna benim arkadaşım olduğu kadar ablam da sayılır. Bu yüzden burada bir abim oldu sanmıştım. Arkadaşım olabileceğini düşünmüştüm.
Somnath. Kaybol.
Ama Anirudh...
Somnath, derhal gözümün önünden kaybol.
Ben çok üzgünüm avukat bey. Benim yüzümden herkesin önünde küçük düştün tabii. Yani okumayı bilmediğim için. Ama bana söylediklerinden sonra sana yardım etmeyi gerçekten çok istemiştim Anirudh. Hem sadece kocam olduğun için değildi bu. Banyonun faydalarını anlayabildiğim içindi. Ve banyoda yıkandıktan sonraki o hissi sevdiğim içindi. Bütün kadınlar böyle hissedebilmeli Anirudh. Herkesin tıpkı benim gibi bir banyosu olması gerekir, değil mi?
<laughs> Evet Bondita. Pekala. Bondita. Sana bir şey sorabilir miyim? Tereddüt etmeden cevap ver. Neden? Neden okuma yazma öğrenmedin? Neden hiç okula gitmedin Bondita? Baban, dayın veya annen seni hiç okula yazdırmadı mı?
Yoksa yengen mi engelledi okula gitmeni Bondita?
Hayır. Yengem okula gitmemi hiç engellemedi anirudh.
O halde?
Ama annem, babam ve dayım bana hiç eğitim görmem gerektiğini söylemedi. Peki bir kız eğitimiyle mi ölçülebilir? Eğitim sadece erkek çocukları için midir? Bir kızın eğitim almasının ne önemi olduğunu bana anlatır mısın anirudh? Annem benim her zaman çok akıllı olduğumu söylerdi. O zaman söyler misin? Neden benim de eğitim almam gerekiyor? Lütfen söyler misin? Hem yengem bir keresinde bana söylemişti ki kimse evleneceği kızın eğitimli olup olmamasını önemsemezmiş. Bu detayları kimse düşünmezmiş. Hiç kimse. Tam aksine eğer kız eğitimliyse oğlanın ailesi buna tepki gösterir. Öyleyse söyler misin neden bir kızın eğitimli olması önemli? Ayrıca neden kızların yemek yapmayı, evi temizlemeyi ve kıyafet dikmeyi bilmesi şart? Bunlar neden kızlara özel? Ben yengem ve dayımdan hep bunları dinledim anirudh. Köylülere göre sadece erkek çocukların eğitim almış olması önemlidir avukat bey. Çünkü bir tek onlar hesapları düzenler, para ve işlerle ilgilenir, öyle değil mi avukat bey? Biliyor musun, bana okuma yazma bilip bilmediğimi soran ilk kişisin. Ben neden cahilmişim anirudh, söyle bana. Ben ne yapmışım? Annem haklıydı. Sen çok farklısın. Yengem, dayım ve tüm köylüler aynen şöyle diyordu. Bondita yemek yapmayı öğren. Bondita çamaşır yıkamayı öğren. Bondita dikiş dikmeyi öğren. Kuyudan su çekmeyi öğren. Tüm bu işler kızlara kocalarının evinde fayda getiren şeyler. Hem biliyor musun, köyümüzde sadece bir okul vardı avukat bey. Yalnızca erkekler gidebiliyordu. Sadece ben değil, köyde tek bir kız bile okuma yazma eğitimi alamıyordu anirudh. O zaman söylesene, ben nasıl okula gidebilirdim ki?
Kızlara eğitimsiz kalmalarını baskılayan bir toplumda büyümüşken Bondita'nın bunda ne suçu olabilir ki? Kabahat bende. Bondita'dan çok fazla şey bekledim. Şunu oku. Bu sorulara kendin cevap bul istiyorum. Bütün soruları kendin cevapla.
Nasıl okuyacağım ki ben?
Neden? Okumayla sorunun ne? Her şey Hintçe yazılmış. Baksana, oku hadi.
Halka açık banyo barbarlıktır. Halka açık banyoyu kullanmak kadınları egoistleştirir. Kadınları çok vahim bir duruma sokar.
Şunu oku ve bir kez daha hata yapma.
Nasıl okuyacağım ki ben bunu okuyamam anirudh. Ben cahilim. Dayım, yengem ve tüm köylülerden hep eğitimin sadece erkek çocuklar için olduğunu duydum avukat bey. Dahası köyümüzde sadece bir okul vardı. Ve ona da erkekler gidebiliyordu. Yani sadece ben değil, köyümüzdeki tek bir kız bile eğitim almamıştır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.